Geçiş Oyunu Podcast kanalının Euro iki bin yirmi dört için özel hazırladığı serisine hoş geldiniz. Ben Premier Lig dışında çok fazla futbol takip edemeyen biri olarak dünya futboluna daha hakim, benden daha yakından takip eden ve bu konunun uzmanı biriyle beraberim bugün. Ozan Can Sülüm bizlerle. Hoş geldin Ozan.
Hoş bulduk, selamlar.
Bugün senle benim de az da olsa katkı verebileceğim C grubunu konuşacağız.
Hı.
Ee, C grubunda Danimarka, İngiltere, Sırbistan ve Slovenya var. Kağıt üstünde çok heyecan verici bir grup gibi durmuyor aslında. on altı Haziran'da Slovenya, Danimarka ile başlayacak grup. yirmi beş Haziran'da da İngiltere, Slovenya ve Danimarka, Sırbistan maçları da sona erecek. Senin bu grup hakkındaki izlenimlerin nelerdir? Kimler favori, kim sürpriz yapabilir? Patlama yapabilecek oyuncular ve hocalar kimler? Önce senden dinleyelim.
Ya burada tabii bir tane favori var, o kesin. Hatta hani çok şüpheyle yaklaşılıyor belki, ona sonra geliriz. E, İngiltere'nin durumuyla alakalı. İnanılmaz güçlü gözüken bir takım ve C grubun İngiltere'nin lider bitirmesi lazım. Yani normal şartlar altında. Ve ikincilik için bir savaşın olması gerekiyor ki belki katılırsın. Her ne kadar son dönemde Danimarka'nın o bir önceki Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki mükemmel e, rüzgarının dağıldığını söyleyebilecek olsak da ki yani grup aşamasını da her ne kadar lider bitirseler de işte Kazakistan ve Finlandiya zorladı mesela Danimarka'yı. Ki e, Slovenya ile oradan gelmişlerdi. Slovenya ile orada da oynadılar. Oradan da bir kerteriz alabiliriz. İşte bir bir deplasmandaki maç iki bir ile kazandılar Kopenhag'da ama çok tatmin edici değildi. O bir önceki turnuvanın rüzgarı yok ama yani bence e, Danimarka hala çok iyi bir takım ve çok hem tecrübe hem yeni oyuncuların çok güzel böyle harmanlandığı bir takım diyebiliriz. Tek problemi ben şey olarak görüyorum. İşte Thomas Delaney orada çok çok iyiydi. Yani çok büyük bir sorun yaşadı belki ama Christian Eriksen oraya inanılmaz formda gelmişti. E, Pierre-Emile Højbjerg sezonun ikinci yarısında oynadı belki ama çok böyle randımanlı oynadığı bir sezondan gelmiyor. Ve bununla beraber orta sahada böyle bir garip durum söz konusu bence. O yüzden hani Danimarka sorun yaşarsa yaşar gibi geliyor. Yoksa aynı şeyleri hani Sırbistan ve Slovenya için de söyleyebiliriz. Yani Slovenya'da çok yetenekli, işte son dönemde Premier Lig yapacak büyük ihtimalle denen bir forvetleri var. Onun gazıyla buraya geliyorlar. Çok çok iyi bir kalecileri var. Ama onun dışında performans alabilecekleri oyuncu sayısı çok fazla değil. Keza Sırbistan'da da zaten Sırbistan'ın o altın jenerasyonu çok bir şey yapamamıştı turnuvalarda. O altın jenerasyonu da biraz dağıldı. Yani işte Sergej Milinkovic-Savic'in bir anda Arabistan'a gitmesiyle, Aleksandar Mitrovic'in bir anda Arabistan'a gitmesiyle, bilmiyorum dinleyenler eğer izliyorlarsa Suudi Arabistan Ligi'ni söylesinler. Ben ne durumda olduklarını bilmiyorum. Vlahovic o parlak döneminde değil. Luka Jovic iyi bir dönem geçirmedi. E, dolayısıyla e, burada sanki hani İngiltere bir, Danimarka iki, eğer Slovenya veya Sırbistan ikilisinden biri diğerlerinden sert mağlubiyetler almaz da biri diğerini yenerse o da hani iyi üçüncüler arasına girer gibi duruyor. Benim sıralamam biraz böyle.
Ya bu Sırbistan'ın turnuvalardaki çok kötü durumu ne olacak? Ben onu merak ediyorum esasında. Kağıt üstünde hep çok güçlü kadrolarla geliyorlar.
turnuvalara ama hiçbir zaman bir üst aşamada onları göremiyoruz. Yani gerçekten
Ben şeyden beri bu arada söyleyeyim. Hani iki bin altıdan bu yana Sırbistan bir şampiyonaya geliyorsa abi çok acayip takım ya, baksana orta sahada bilmem kim var, forvette bilmem kim var ama her seferinde grupta gidiyorlar ve hiçbir şekilde de varlık gö-, mesela biraz şeye benzetiyorum ben onları.
evet.
Polonya'ya. Ya Polonya'da mesela abi işte Lewandowski en iyi dokuz numara, onlarda kalecileri çok formda geliyor. İşte orta sahaları bilmem neleri, hop bir bakıyorsun Polonya ikinci turda yok. E, Sırbistan da biraz öyle.
Evet evet aynen öyle. Hatta yani iki üç puanla falan gidiyorlar. Ba- bazen bir puanla gidiyorlar. Yani garip takımlar, yani gol de atamıyorlar. Yani öyle bir sıkıntı var turnuvalarda sürekli.
Hı hı. Hı hı.
Yani bilmiyorum, ben bu sefer Sırbistan iki diyeceğim ya.
Allah Allah.
Ö- Öyle öyle bir hissim var. İngiltere, Sırbistan, Danimarka, Slovenya sıralaması yaptım ben.
Enteresan, enteresan.
Ben de.
Ya şundan dolayı katılıyorum.
Ee,
Danimarka'nın dediğim gibi problemleri var ve problemleri olduğunu da zaten Danimarka eleme aşamasında gösterdi. Yani o grupta mesela son maçlara kadar Kazakistan ve Finlandiya'nın canlı kalmasının en büyük sebebi Danimarka'nın onlara diş geçirememesiydi. Ki Danimarka, yani gerçi son maç ama yani Kuzey İrlanda'ya da yenildi. Yani Danimarka gol zor yiyen bir takım ama gerçekten çok ıkına sıkına atıyorlar. Yani San Marino'yu bile iki bir yenmişlerdi. Hatırlayanlar vardır mutlaka. Hatta bir bir oldu yani maç ve iki bir kazandılar. Yani öyle bir durumda geldiler. Dolayısıyla e, Danimarka'nın ilk ikiye girememesi öyle inanılmaz şaşırtmaz beni.
yani evet. Genelde turnuvalarda da sıkıcı maçları oynayan ekiplerden Danimarka. Çok gol atıp çok gol yiyen. E, genelde Danimarka maçlarını çok ben keyifli, eğlenceli hatırlamıyorum. Esasında bütün kuzey takımlarının öyle. Belki İzlanda'ya aralarından ayırarak. E, onların daha keyifli bir oyunu var bence diğerlerine kıyasla. E, İngiltere'de dün Bosna ile oynadı. üç sıfır galip geldi.
Hı hı. Evet.
E, ben de maçı izledim. Önce senden dinleyelim, sonra benim de burada ekleyeceklerim var.
Ben de maçın ikinci yarısını izledim senin gibi ve dikkatimi çeken, aslında herkesin dikkatini çeken şey olmuş. Adam Wharton oldu. altmış ikide oyuna girip de.
Abi ona girecektim. Müthiş bir topçu adam.
Heh.
Yani ben Premier Ligi izlerken de çok, yani Palace'ta çok keyif aldığım bir oyuncu ve yani kadroda olamazsa çok üzülürüm. Ama büyük ihtimalle olamayacak.
Bana da öyle geliyor. Biraz şeyden dolayı o da. Hani, e, performans ödülünden ziyade benim grubum, benim oyuncu grubum diyen bir teknik direktörle denk gelmiş olmasından dolayı biraz öyle olacak gibi geliyor. Ama, e, şu açıdan da güzel. Yani sonuçta iki tane maç var değerlendirebileceği oyuncuları ve hem ilk on bir olarak ikinci bir on birle başladı. Hem, e, oyuna aldığı oyuncular olarak biraz göreyim dedi. Bence bu bile hani biraz kendini açtığını gösteriyor Southgate'in. Ha, ben de Adam Wharton'ın kalmasını beklemiyorum. Ben de burada on birde çıkan birçok oyuncunun belki kalmasını beklemiyorum. İşte Dunk gidebilir, Guehi gidebilir falan. Fakat şeyi söylemek mümkün. Yani İngiltere'nin en büyük sorunu yine kendisi. Yani her zaman olduğu gibi aslında. Biraz şey...
Kendisi ve stoper hattı diyebiliriz belki.
Stoper tabii stoper hattı da diyebiliriz. Mesela yani şu her zaman konuşuluyor işte Gareth Southgate'in oyun kurulumunda Maguire'ın mutlaka sol stoperde olması lazım gibi bir kural var. Bunu işte Jamie Carragher da diyor, bunu Gary Neville da diyor. Ondan daha iyi bir sol stoperi yok diyor mesela. Burada biraz şeye haksızlık oluyor. Yani Marc Guehi'ye haksızlık oluyor. Ee, ama e, öyle. Jarrad Branthwaite'a da mesela haksızlık oluyor. Ama Böyle geldi, böyle gidiyor ve bununla e, problem orada bence. Yani bununla son finalist olarak buraya geliyor. Ha tamam, e, belki son finalist olduğundan bu yana çok parlak bir şey yapmadı. E, hatta eleştirilmesi konusunda böyle daha da farklı güruhlar ortaya katıldı. Herkes eleştirmeye başladı. Yani İngilizler bıraktılar, başkaları eleştiriyor artık. Bu takım daha iyi oynamalı falan. Ama ya biz ne çağıracağını, ne oynatacağını aşağı yukarı biliyoruz. Bir tek bilmiyorum sen öyle mi düşünüyorsun? Hani tamam savunma stoper hattı bilmem ne onları bir şekilde halledecek. Ben şeyi çok merak ediyorum. Öndeki dörtlü eğer dört iki üç bir oynayacaksa nasıl olacak? Kim kesik yiyecek? Kim olmayacak orada?
Aynen, ben de orayı konuşacaktım. Ben de orayı çok merak ediyorum. Şimdi dün Kyle Walker, Declan Rice, Jude Bellingham, Foden, Saka gibi isimler sahada yok. Dolayısıyla hiç yani oyunun nasıl, e, on birin nasıl olacağına dair net bir şey görmedik. Sadece şunu esasında biraz anlamlandırabiliyoruz. Trent galiba bekte değil önde kullanılacak.
Yok, Trent sağ sekiz.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Orta saha, orta sahada kullanılacak. Dolayısıyla Kyle, Kyle Walker'ın sağ bek olacak gibi duruyor. Trippier de sol bek olacak gibi duruyor işin nihayetinde.
Hı.
Yani yerleri biraz hani garanti olan oyuncular bunlar gördüğümüz kadarıyla. Trent'in değme santrforların atamayacağı bir gol attı bu arada. İnanılmaz bir vuruştu hakikaten. Southgate'in elinde inanılmaz bir orta saha ve kanat forvet rotasyonu. Yani bu senin de dediğin gibi yani çok farklı kombinasyonlarda kullanılabilecek bir şey. Bir on bir. Bence Declan Rice, Bellingham, Trent ve Palmer'ın yeri garanti görüyorum ben. Hatta Foden da sezonu çok iyi bitirdi. Foden da garanti olabilir. Yani dün Grealish çok iyi oynadı. Aston Villa günlerinden esintiler gördük. Ama kadroda olabilecek mi onu bilmiyorum. Bunları çıktım. Ee, Bowen, Gordon, Saka kanat forvetleri var. Bunlardan hangileri kadroya girecek, çıkacak? Yani muhtemelen ya ben, ben Southgate yerinde olsam Palmer'ı diğerlerinin önüne yazarım. Ama olmaya da bilir.
Sen ama Palmer'ı ona yazıyorsun değil mi?
Ona değil, ben kanat, sağ kanada yazacağım Palmer.
Ha.
Çünkü ben, ben Saka'nın on bir oynamaması, oynamasının zorunlu olmadığını düşünüyorum.
Saka'yı kestin yani. Ha.
Bu takımdaki bu oyuncular bu formdayken Saka'nın kesilebilecek olduğunu düşünüyorum. Çünkü Rice, Bellingham, Trent yazdığımız zaman zaten orada otomatik bir üçlü oluşmuş durumda. E, Forvet'te zaten Kane olacak en uçta ve kalıyor bir tane opsiyon. Orada da bilmiyorum. Bence Palmer öne çıkıyor. Senin de bahsettiğin gibi en çok kadroda görmek istediğim adam Wharton ama muhtemelen göremeyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Yani ben oyun görüşü, pas kabiliyeti ve takımı sürekli öne götüren bir oyuncu olarak çok beğendiğim bir oyuncu. Ama muhtemelen görmeyeceğiz kadroda. Çünkü orası gerçekten takımın en kuvvetli yeri olabilir.
Öyle ben e, yenilerden hani Ezri Konsa ve belki Jarrad Branthwaite girebilir diye düşünüyorum. Ezri Konsa'nın sanki yeri böyle var gibi, hani çünkü Trent'i de oraya koymayacak olursak, Kieran Trippier'ı da e, sol diye düşünecek olursak hani iki sağ bek sanki Ezri Konsa ve hani Walker olacak gibi duruyor.
Walker.
Bana benim en çok merak ettiğim şey şu, yani eğer e, ikili bir orta saha olacaksa ve önde bir on numara olacaksa on numara Dave Jude Bellingham, bir arkada Trent ve Rice olabilirmiş gibi geliyor bana.
Hı.
Çünkü
Ba- Bana da öyle geliyor.
Evet.
Bir tık daha tutucu olan bir teknik direktör ve hani şey yapmayacaktır büyük ihtimalle. Yani Rice, Bellingham ve önde işte Foden ya da Palmer yapmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden de işte hani en kritik nokta sanıyorum e, orta ikiliye ne olarak karar verecek ve on numara pozisyonu gerçek bir on numara mı olacak yoksa hani derine de gelip oynayabilecek Jude Bellingham mı olacak? E, herhalde en büyük soru bu. Çünkü ya gerçekten mesela ben böyle bir kadroyla başarısız olmak istemem. Çünkü hele İngiltere'de başarısız olmak istemem. Çünkü inanılmaz bir kadro.
Evet. Yani geçen turnuvada öyle söylüyorduk esas hiç iyi kadro, çok iyi geliyorlar vesaire ama bu sene ben yani bu turnuvada bence çok daha iyisi var.
Tabii.
E, Southgate.
Kesinlikle ve yani şeyle hani opsiyon olarak da çok fazla var. Yani birisi turnuvayı kapatsa ilk maçta hani aynı şekilde yollarına devam edebilirler.
E, bence de yani çok net. Yani bir tek savunma hattı, yani savunma demeyeyim, stoper hattı gerçekten soru işareti.
Hı.
Bence en formda oraya esasında Branthwaite geliyor. Hak eden de o.
Kesinlikle.
Dünkü maçta da gayet şeydi yani, e, takıma uyum sağladı deyip yeni milli olmasına rağmen. Bir de herhalde kalede Pickford'un yeri garanti. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Nerede bitirir İngiltere sence?
Ya e, ben de şimdi ona bakıyordum. Şimdi turnuvanın geneline baktığımızda hani e, İngiltere yarı final görecek ve yarı finalde elenecekmiş gibi geliyor bana. Ben yarı finalde yani e, şöyle şimdi lider olarak çıkacağına dair herhalde senin de bir itirazın yoktur diye düşünüyorum.
Klasik diyor. Yok yok.
Tamam, o zaman C grubunun lideri nereye gidiyor? Bir bak tekrar aşağıya. C bir, niye? Ha, winner grup C, D, E, F üçüncüsüyle. Oradan gelen A grubunun ya da B grubunun bir ya da ikisiyle karşılaşacak ki burada işte İspanya, Hırvatistan, İtalya ve Almanya olabilir mi acaba? Ee, Almanya gerçi ikinci bitirmez ama Macaristan falan olabilir. Ben mesela şey diye düşünüyorum. Macaristan İngiltere çok ters gelebilecek bir takım. Son turnuvalarda da son dönemde de çok fazla gördük. Eğer onlardan kaçabilirlerse, e, eğer onlar gelmezse çeyrekte orada bir sıkıntı yaşamazlar ama e, artık E veya D grubunun kazananı yani işte Belçika veya Fransa'ya karşı ben Fransa'ya hala diş geçirebileceklerini düşünmüyorum.
Tamam. Ona da, ona da bir sonraki şeyde geleceğiz. E, Fransa'nın grubuna.
Güzel.
Onda daha de- detaylı senden dinleriz zaten.
Güzel.
E, Fransa uzmanı olarak. O zaman C grubunu bence kapatabiliriz. Son bir yorumda almamıza gerek yok bence bu konuda. Burayı zaten keseriz bu arada.
Sıralamayı da yaptık zaten.
Şey, C grubunu konuştuk. E, bir sonraki programda D grubunu konuşacağız. E, yine Ozan Can Sünüm'le beraber olacağız. Beklemede kalın diyelim ve iyi günler dileyelim.